Bugün sizlerle beraber ilk kez matcha deneyeceğim. Önce hemen suyumu kaynatıyorum. Matcha yaparken kaynar suyun kullanılmaması söyleniyor. Ortalama yetmiş seksen derecede olması gerek. O sırada biz matcha tozumuzu koyalım. Ben bu arada önce matcha'nın çilekli olanını aldım. Çünkü sade matcha beğenilmeyebiliyor gibi gördüm. Şimdi matcha'mızı hemen şöyle seramik bir kabımıza alacağız. İlk denediğim için ben de hemen olan çırpıcıyla yapacağım. Matcha'mızı hemen açalım. bir iki çay kaşığı koymamızın yeterli olduğu söyleniyordu. Ben bir buçuk koyacağım, çok abartmamak adına. Birazdan kaynattığım ve beklettiğim sıcak suyumu ekleyeceğiz ve çırpmaya başlayacağız. O sırada hemen sütünü ve buzunu ayarlayacağım. Normal yarım yağlı süt kullanacağım. Köpürmüş halini şöyle göstereyim. Biraz fazla da gelebilir. Hmm. Şahane oldu bu arada. Yani görüntü çok güzel. Şöyle son hali. Tadı gayet güzel bence. Ben matcha'yı ilk kez denedim. Siz denediniz mi, sevdiniz mi, sevmediniz mi? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Orada bir sohbet edelim. Açıkçası ben tadını sevdim. Farklı ama bence güzel, içilebilir gayet. Daha fazla sağlıklı yaşam ve pratik bilgiler için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.